Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Sizler için bugünkü videomda sevilen dizi oyuncumuz olan güzeller güzeli Birce Akalay'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Birce Akalay'ın fanları tarafından yepyeni paylaşımları geldi. Ben de bu keyifli paylaşımları sizler için video şeklinde düzenleyip kanalımda sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.